Ordan Burdan kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta A101 marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda çok güzel ürünler var. Kataloğa geçmeden önce hepinizden ufak bir ricam var arkadaşlar. Mutlaka videoya beğeni atıp kanalımıza abone olup videoyu arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın ve gelmesini istediğiniz ürünleri de yorum olarak videonun altına mutlaka mutlaka yazın arkadaşlar. Kataloğa başlıyoruz. Pirana markasından gaming klavye 2 yıl garantili bir ürün, 250 liralık fiyatı olacak. 6 parça saklama kabı seti geliyor. 80 liralık set fiyatı olacak. Farklı renkleri mevcut. Saç maşası geliyor. 2 yıl garantili bir ürün, 400 liralık fiyatı olacak. Manuel doğrayıcı, farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 90 lira. Kadife jakarlı seccade 65'e 110 cm, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 70 lira. Pierre Cardin markasından epilatör 2 yıl garantili bir ürün, 400 liralık fiyatı olacak. Nakışlı mutfak peçetesi 40'a 60 cm ebatlarında, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Fiyatı 17 lira. Eliptik kondisyon bisikleti 2 yıl garantili, 3300 liralık fiyatı var. Takım çantası geliyor arkadaşlar, fiyatı 90 lira. Kiwi elektrikli çelik cezve 2 yıl garantili arkadaşlar, 6 fincan kapasiteli 380 lira. Pirana markasından 12 volt akülü vidalama seti 550 liralık fiyatı olacak. Egzersiz tekerleği adet fiyatı 100 lira olacak. Phantom dikey süpürge 3 yıl garantili bir ürün, 5 metre kablo uzunluğu var, 1300 lira fiyatı. Aprilla şarjlı profesyonel saç sakal kesme makinesi 2 yıl garantili, 550 liralık fiyatı var. Bambu yastık 50'ye 70 cm ebatlarında 140 lira. Spor eldiveni geliyor, 90 lira fiyatı. Lava markasından döküm sahan geliyor arkadaşlar. 3 kat emaye kaplama ve 2 fırınlama yapılmış. Bu üründe 20 santimetrelik bir ürün, 500 lira fiyatı. ABS valiz çeşitleri geliyor arkadaşlar. Büyük boy 730 lira, orta boy 630 lira ve kabin boy da 530 liralık fiyata sahip. Kiwi çay makinesi 304 kalite paslanmaz çelik bir ürün, 2 yıl garantili 900 lira fiyatı. Pirana markasından avuç taşlama 2 yıl garantili bir ürün, 500 liralık fiyatı olacak bu ürünün.
Bayan yarım fermuarlı polar small medium large X large bedenlerde 150 lira fiyatı. Hascevher markasından derin tencere geliyor, 400 liralık fiyatı olacak. Asos oyuncu koltuğu 2700 liralık fiyatı var. Porsiyonluk güveç seti altılı set olarak geliyor arkadaşlar. 70 liralık fiyatı olacak. Sayaçlı atlama ipi gelecek arkadaşlar. Farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı 50 lira. Kapitone silikon yastık 50'ye 70 cm ebatlarında 120 lira fiyatı. Erkek eşofman altı medium large X large bedenlerde 200 liralık fiyatı var. Kiwi markasından koltuk ve halı yıkama makinesi 2 yıl garantili bir ürün 3500 lira fiyatı. Bambu kapaklı borosilikat kupa çeşitleri geliyor arkadaşlar. 35 liralık fiyatı olacak. Piranha'dan 1+1 hoparlör geliyor arkadaşlar, fiyatı 180 lira. Singer'den dikiş makinesi geliyor arkadaşlar. 2 yıl Singer garantili bu ürün 6500 liralık fiyatı var. Akel termostatlı yuvarlak fırın 2 yıl garantili bir ürün 1100 lira olacak fiyatı. Ramforge yastık kılıfı ikili bir ürün 50'ye 70 cm ebatlarında, farklı renk ve desenleri mevcut, 60 liralık fiyatı var. Tek kişilik yorgan 155'e 215 cm 269 lira. Çift kişilik yorgan 195'e 215 cm 300 liralık fiyatı var. Pamuklu televizyon battaniyesi farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 130 lira. Piranha'dan gaming kulaklık 300 liralık fiyatı olacak. 2 yıl garantili. Araç için eksi 37 derece radyatör antifrizi 3 litrelik 100 liralık fiyatı var. Granit tava 26 santimetre arkadaşlar 150 lira fiyatı. Renkli cam kase 23 santimetre fiyatı 50 lira olacak. Comfort Alez yastık kılıfı 50'ye 70 cm ebatlarında beyaz renk 90 liralık fiyatı var bu ürünün. Kiwi markasından kahve ve baharat öğütücü 2 yıl garantili bir ürün 500 liralık da fiyatı var. Sek markasından No Frost buzdolabı soğutucu hacmi 353 litre, dondurucu net hacmi de 98 litre arkadaşlar. Vestel servis güvencesiyle 2 yıl garantili 15.500 liralık fiyatı var. Sunny'den süpürge geliyor, 2 yıl garantili bir ürün. Kiwi'den el dikiş makinesi 2 yıl garantili 4 adet pille çalışıyor arkadaşlar. Fiyatı 160 lira.
Ayaklı cam meyvelik 19 cm arkadaşlar, 100 liralık fiyatı var. Çanlı peluş kedi oyuncağı 50 cm uzunluğunda 45 lira. Borosilikat French Press ve kupa seti 400 ml borosilikat French Press, 280 ml'de borosilikat cam kupası mevcut arkadaşlar. Ahşap altlığı da var bu ürünün, 130 liralık fiyatı olacak. Üçlü süzgeç seti geliyor 22, 17 ve 12 cm ebatlarında, üçlü set fiyatı 140 lira. Oyuncak güzellik ve inşaat seti fiyatı 250 lira. Rok'tan meyve ve sebze bıçağı geliyor üçlü set olarak 30 liralık fiyatı olacak. Mak termos geliyor. Farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünün, 380 ml kapasiteli, fiyatı 250 lira olacak. Kiwi'den portatif buharlı kırışık giderici 2 yıl garantili 1000 watt gücünde 700 liralık fiyatı var. Pratik basmalı rondo 700 ml kapasiteli kaydırmaz alt tabanı da mevcut, 150 liralık fiyatı olacak. Lav markasından reçellik altılı set olarak geliyor, fiyatı 70 lira. Kahve tepsisi 25 liralık fiyatı olacak. Farklı desen ve renkleri mevcut. Paşabahçe tereyağlık 50 liralık fiyatı olacak. Paşabahçe çok amaçlı borcam kase geliyor. 120 liralık fiyatı olacak bu ürünün. Oyuncak tost makinesi 240 lira. Kiwi markasından kahve köpürtücü, farklı renk seçenekleri mevcut. 2 yıl garantili pille çalışan bir ürün, fiyatı 140 lira. Masa takımı 4 sandalyeli bir ürün, 2 yıl garantili 4300 liralık fiyatı olacak. Oyuncak askılı güzellik çantası 8 parça bir ürün, 70 liralık fiyatı olacak. Tek kişilik lastikli çarşaf 100'e 200 cm toz pembe renginde 200 lira. Çift kişilik olan da 160'a 200 cm yine toz pembe renginde 280 liralık fiyatı var. Oyuncak dinozorlar geliyor. Adet fiyatı 170 lira olacak. Paşabahçe borcam çeyiz seti tam 5 parçalık bir ürün arkadaşlar. Fiyatı 380 lira. Ergonomik boyun destekli visko yastık beyaz renk 600 liralık fiyatı var. Kiwi'den evcil hayvan su şişesi 300 ml su haznesi mevcut, 80 liralık fiyatı var. Borosilikat desenli üçlü kupa seti 80 liralık fiyatı olacak. Has Cevher'den granit karnıyarık tenceresi 26 santimetrelik bir ürün, iki farklı rengi var, 300 liralık fiyatı olacak. Dijital baskılı kadife kaymaz taban saçaklı salon halısı 4 metrekare farklı renkleri mevcut, yıkanabilir, 700 liralık fiyatı var. Regal büro tipi buzdolabı kapağın açılma yönü değiştirilebiliyor. Vestel servis güvencesiyle 2 yıl garantili 5300 lira fiyatı.
Cam yağlık tik tak kapaklı bir ürün 500 mililitre kapasiteli, farklı renkleri mevcut, adet fiyatı 25 lira. 2 katlı 4 hazneli organizer 40 litre kapasiteli 400 liralık fiyatı olacak. Kiwi evcil hayvan katlanabilir çift kase, farklı renkleri mevcut, 70 lira fiyatı. Oyuncak kartelada balık ve ördek 90 liralık fiyatı var. Kiwi markasından evcil hayvan lazeri geliyor. 30 liralık adet fiyatı olacak. Farklı renkleri mevcut. Kiwi markasından yumuşak köpek göğüs tasması geliyor. Small, medium, large bedenlerde farklı renk ve desenleri mevcut, 140 lira. Schafer saç kurutma makinesi 2 kademeli hız ve ısı ayarı mevcut. Soğuk hava üfleme butonu da var arkadaşlar. 2 yıl garantili 500 liralık fiyatı olacak. Ve bir kataloğun daha sonuna geldik arkadaşlar. Katalogda çok güzel ürünler vardı. Umarım sizler de ürünleri beğenmişsinizdir. Yorum olarak aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.